Allah'ım videoya like atanların ve videoyu sonuna kadar izleyenlerin Robux'u 100.000 olsun inşallah. Beğenmeyenlerin de canı sağ olsun. Amin.
Ay bugün ne güzel gün ya Rabbim ya. Televizyonu kapatalım. O ses ne? Ay ne oluyor ya yine sokakta? Anam! Çocuklar? Lan?
Mama. Mama.
Mama.
Mama.
Kimse yok mu?
Mama. Mama.
Ulan komşu bu senin mi evin çocuğun lan?
Mama.
Lan komşunun evi. Lan evime girdi. Lan!
Mama. Mama.
Nerede bu çocuk? Çocuk!
Mama.
Çocuk!
Ah, ah.
Çocuk! İyi misin çocuk?
Mama.
Mama diyorum yemek istiyor herhalde. Dur bir yemek vereyim.
Aa, televizyon.
Yemeğim de yok ki Allah'ım.
Ah, ah, sıkıştım. Sıkıştım.
Lan! Lan!
Sıkıştım. <laughs>
Of evlat of.
Mama.
Yemek yapacağım.
Mama. Mama.
Bekle. Sana yemek yapıyorum.
Oh, mama.
Aynen mama mama.
Mama. Çok güzel.
Aynen çok güzel.
Mama.
Hı.
Mama.
Aç ağzını.
Aa. Mama. Çok güzel.
Evlat ya.
Aa, tabak. Tabak.
Eski karımla çocuğum aklıma geldi seni görünce evlat.
Tabak.
<laughs>
Aa, ağlama baba.
Alayım şunu.
Aa, baba.
Evlat.
Baba.
Kokuyorsun evlat, seni yıkatayım be evlat. Gel.
Aa, banyo bıcı bıcı.
<laughs> Evlat.
Bıcı bıcı. Baba ağlama.
Hiç ağlayasım yoktu ama nedense ağlayasım geldi.
Baba ışık.
Aa, doğru lan, ışık. Işık.
Aa, çok güzel. Bıcı bıcı.
Evlat sen şurada banyo yap, ben de yemek yapayım kendime.
Aa, Emir. Aa.
Aa, çok güzel. Baba.
Şurada ısıtayım.
Baba gitti. Baba gitti. <laughs>
Ya evlat ağlama, mutfaktayım.
Aa, tamam baba. Oo, bıcı bıcı. Bıcı bıcı bitti.
Evlat çık banyodan artık.
Bıcı bıcı bitti. Dışarı. Dışarı.
Evlat dışarı, ne o dışarı? Evlat. Evlat.
Aa, çok güzel dışarı.
La evlat. La evlat sucuk pişiriyorum.
Aa.
Evlat.
Aa, sucuk, sosis.
Evlat şu kapıyı da kilitle ya Semih. Çık çık.
Baba çizgi film.
Otur şuraya.
Oo, çizgi film uçan at.
Al. Aynen uçan at. Bekle evlat beni ya.
Oo. Baba neden ağlıyorsun?
Ağlamıyorum evlat.
Önce neden ağlıyorsun?
Eski anılar aklıma geldi.
Tamam baba.
Ben bu arada senin baban değilim.
Tamam baba.
Ya ben senin baban değilim.
Tamam. <laughs> Tamam.
Ya tamam ağlama babanım.
Baba.
Baba çocuk.
Aa, çok güzel. At çok güzel.
Bilmiyorum ki buna yararlı mı yararsız mı.
Aa,
Şunu koy şuraya işte.
bulutlu at. At bulutlu, ben de uçacağım.
Evlat o kadar yakından izleme. Gözlerim bozulur.
Niye baba?
Gözlerim bozulur.
Baba! Baba! <laughs> Baba, baba dışarıdayım.
Neredesin?
<laughs> Baba.
Evlat, yağmur yağıyor. Sen niye böyle yaramazlıklar yapıyorsun?
Baba.
Efendim?
Baba uyku.
Ya ilk sana yemek yedireyim dur.
Oo. Baba beni kucağına aldı.
Evlat
Çok güzel baba.
tamam. Şimdi Seni yapacak bir şey yok. Yani koltukta uyuyacağız Emir.
Ah, baba benim adım Emir.
Emir misin ismi?
Emir.
Aa, benim eski evladım ismi de Emir'di.
Oo.
Kapat şu televizyonu.
Baba, yatak, benim yatak nerede?
Evlat, senin yatağın yok.
Yok.
Yok, aynen yok.
Ben nerede yatacağım baba?
Koynumda.
Tamam baba.
Yat evlat yanıma.
Aa, tamam baba. Baba, baba.
Ne oluyor ya? Ne oldu gene? Ne oldu?
Sırtım ağrıyor.
Ne ağrıyor?
Sırtım.
Dur şu yatağı düzelteyim. Şu...
Kaka.
Dur. Bir sıçtırayım.
Ben nasıl yapacağım?
Böyle. Öf. Ama sen ne yaptın? Otur. Otur.
Baba, götüm çok küçük.
Dur bir dakika. Öf ya, illa seni yatakta mı halledeyim? Ha, hadi. Tamam, olmuyor. Uğraşmıyor. Öf. Of. Of. Oğlum merak etme, ben sana en yakıncıda bez alacağım. İlk bir komşu uğrayayım. Onun kızı vardı küçük. Komşu, komşu. Sende bez var mı? Bir tane olsun ya. Lütfen. Bak sağ ol, sağ ol.
Ayaba, mavi ayaba. Aa.
Nerede bu? Dur. Öf. Bir seni yapayım, yatakta değiştireyim. Yapacak bir şey yok. At şuraya. Dön götünü. Al, gel biraz. Gel. Bak. Öp. Osurma tamam mı sakın? Kalkma. Öp.
Öf tamam değiştirdim.
Ah,
Ben kusmaya gidiyorum çocuk. Sen bekle.
kusmak. İyi kusmak. <laughs> Baba kustu. <laughs>
Şu sifonu bir çekeyim.
Saklanayım. Saklanmam lazım, saklambaç. Evet.
Şu çocuk nerede ya?
Saklambaç.
Evlat? Ha evlat yok. Lan! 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 Lan evlat!
Beni görmüyor.
Lan!
Aa, baba.
Evlat ya.
Saklambaç. Saklambaç.
Of evlat of ne saklanmacı. İçim gitti.
Baba beşik.
Oh beşik aynen beşik ya. Beşik almaya gideceğiz. Beşik kaç para ki? Bilmiyorum.
Baba çok para. Beşik. Oyuncak.
Evlat gel seni kucağıma alayım.
Baba benim götüm neden çok küçük?
Gidiyoruz.
Ben burada yapamıyorum.
Tamam işe gidiyoruz evlat. İşe gidiyoruz.
Baba uykum geliyor.
Oğlum merak etme senin için neler aldım. Hadi.
Aa baba. Beşik.
Benim büyüklükler ya.
Aa baba.
Efendim.
Emzik.
Al al.
Aa oyuncak.
Al.
Baba oyuncak.
Al. Nasıl vereceğim? Yapışkan bu. Aa, çok
Baba. Yere koy.
yere
Aa çok güzel oyuncak.
emzik de var. Emzik, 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 emzik.
Fiu. Fiu.
Hadi evlat.
Baba ben yatıyorum.
Tamam şimdi. Hayır hayır. İlk tuvaletin gelmişti. Tuvaletini yapalım.
Aa tuvalet.
Bekle evlat ben seni götüreceğim. Çarpar kırarsın bir yerde senin canın benim.
Tuvalet. Baba. Aa baba küçük tuvalet. Aa
Neyse kusmayacağım.
çok güzel. Baba çok iyi.
Tamam sıçtım batırdım ortalığı. Olmadı.
Baba sıçmak ne demek?
Boş ver evlat. Büyüyünce anlarsın.
Tamam baba. İyi geceler baba.
İyi geceler evladım.